Selamun Aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir un kurabiyesi tarifiyle geldim arkadaşlar. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Karıştırma kabımın içerisine bir adet yumurtamı ve bir paket margarinimi ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağım var, bir su bardağı pudra şekerim var, bir su bardağı nişastam var. Bir paket vanilyam ve bir paket kabartma tozum var. Malzemelerim bu kadar arkadaşlar. 5 su bardağı da un koydum kabıma. Ne kadar gideceğini yaparak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimin hepsini ekliyorum un hariç. Şöyle bir karıştırıp toparlayacağım arkadaşlar. Vanilya ve kabartma tozumu da ekledikten sonra harcımı bir karıştırıp yavaş yavaş unumu ilave ederek kurabiye hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben elimde margarin vardı, onunla yapıyorum arkadaşlar. Hemen hemen yarısını unun ekleyeceğim. Şöyle bir toparladıktan sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Bakın hamurumu yoğurdum, yarım su bardağı kadar kaldı ama hamurum tamamen olmuş durumda değil. Yarısını ayırıyorum. Şimdi bir şöyle yemek kaşığı kadar daha kalan hamurumu ekliyorum. İki çeşit yapacağım için biri kakaolu biri sade. Beyaz olan hamurumu biraz daha un ekledim. Onu yoğurup bir kenara kaldırıyorum. Şimdi bunun içerisine de bir yemek kaşığı böyle silme kakao ekliyorum. Onu da şöyle güzelce yoğurduktan sonra kurabiye hamurumuz hazır olacak arkadaşlar. Siz dilerseniz tek çeşit de yapabilirsiniz. Evet, unum bakın şöyle 2 yemek kaşığı kadar unum arttı. 5 su bardağı undan. Siz yine de kontrol ederek koyarsanız sonuç güzel olur arkadaşlar. Şimdi hamurumdan bir parça alıp yuvarlıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltip yuvarlayarak hazırlıyorum. Çok ince yapmıyoruz. Kalınlıkları bu şekilde, üstlerine çok hafif bir şekilde elimizle bastırıp bir çatal yardımıyla üzerine ve kenarlarına çizikler atıyoruz. Birazcık çatalımızı bastırarak yapıyoruz ki pişerken o çiziklerimiz kaybolmasın arkadaşlar.
Hamur kesme aparatıyla da şöyle güzelce kurabiye şeklini vererek kesiyorum. Yuvarlak da yapabilirsiniz. İstediğiniz başka bir şekli de verebilirsiniz ama ben orijinal pastanedeki satılanların şeklini yapmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi videoda bu şekilde keserek yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime kurabiyelerimi diziyorum arkadaşlar. Gerçekten lezzeti çok güzel. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Un kurabiyesinin malzemelerine sadık kalırsanız ölçülerine gerçekten siz de çok güzel bir kurabiye yapabilirsiniz. Tekrar nasıl yaptığımı gösteriyorum. Çizik atıyorum çatalla. Tekrar kesip tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Çayımızın yanında, kahvemizin yanında misafirlerimize ikram edeceğimiz gerçekten çok güzel bir kurabiye. Evet, kakaolu olan hamurumuzdan da yapıp bir tanesini gösteriyorum ve tamamını ben tamamladıktan sonra pişireceğim arkadaşlar. Kakaolusu da gerçekten çok güzel oluyor. Ben iki çeşit tercih ettim bugün. Bu seferlik iki sefer de yapmadım, yani ayrı ayrı yapmadım. Hamurumu iki eşit parçaya bölüp yarısını kakaolu, yarısını sade olarak yaptım arkadaşlar. Ben fırınımı 180 dereceye ayarladım. Önceden ısıttığım fırınıma kurabiyelerimi göndereceğim arkadaşlar. Bir 5 dakika 180 derecede pişirdikten sonra ayarımı düşürüyorum 150 dereceye. Bir 10 dakikaya yakında öyle pişiriyorum. 15 dakika hemen hemen toplam süresi. Üstü beyaz olacak şekilde pişiriyorum. Pembeleşmeden böyle tam. Bakın pişti çıktı fırınımdan, gerçekten çok güzel oldular. Biraz soğuduktan sonra kurabiyelerimin üzerine pudra şekeri serpiyorum. Evet. Pudra şekerini serptikten sonra da servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Bugün de bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.